Merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sizler de birçok sosyal yardım parasından faydalanabilirsiniz. Son dakika. 3,5 milyon ailenin faydalandığı aile destek yardım parası Nisan ödemesi iptal mi? Paralar yatmayacak mı? Paralar ayın 15'inden sonra mı yatacak? Her yerde asparagas bilgiler yayınlanmakta. Fakat bizler için en çok merak edilen ve en çok sorulan, internette aranan konu ne zaman hesaplara yatacak olması. Arkadaşlar, aile destek yardımı asla iptal olmadı. Temmuz'a kadar ödemeler devam edecek. Nisan ödemesi hesaplara salı gününe kadar yatacak. Tüm yayınlanan bilgiler asparagas ve yanlıştır. Şimdi gelin Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yayınladığı duyuruya geçelim. Türkiye Aile Destek Programı hak sahiplerini içerir ödeme listeleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarının değerlendirmeleri ışığında, Bütünleşik Sosyal Yardım Bilgi Sistemi üzerinden otomatik olarak gerçekleştirilmektedir. Bu kapsamda Bütünleşik Sosyal Yardım Bilgi Sistemi üzerinden ödeme listesinin hazırlanmasına esas teşkil eden verilerin hak sahipliğinin belirleneceği ay için güncel olmasını ve ödeme dosyası kontrollerinin sağlıklı olarak gerçekleştirilmesini teminen, ay sonunun beklenmesi gerekmektedir. Bu doğrultuda Türkiye Aile Destek Programı Nisan ayı hak sahiplerini belirlemek için ödeme listesi oluşturma işlemlerine başlanmış olup Nisan ayı içinde ödemeler gerçekleştirilecektir. Program dahilindeki gelecek ödemelerde de aynı uygulama sürdürülecek olup destek sağlanacak ayın sonunda ödeme işlemleri güncel veriler ışığında başlatılacaktır. İşlemleri takip eden ayın ilk haftasında ise hak sahibi vatandaşlarımıza Türkiye Aile Destek ödemeleri ulaştırılacaktır. Nisan ödemeleri de sisteme giriş sağlanacaktır. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Videomuz burada son bulmuştur. Hoşça kalın.